Hepinize selam. Uzun aradan sonra, uzun ara dedik bir ay falan oldu. Diğer aralarıma göre bence çok iyi. Bir şey yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Her şey, akşam bakım rutinimi çekeceğim şimdi size. Boyum da gözükmüyor. Heh. Şimdi biraz daha gözüküyor. Öncelikle ne yapıyorum? Şöyle bir ne yapıyorum? Ha, saçımı topluyorum. Her şeyi unutuyorum şu an. Var. Niye kısık sesle konuşuyorum ben de onu bilmiyorum. Bu arada yorumlar açıksa söyleyin nasıl videolar istediğinizi, ona göre atayım. Çünkü derslerden dolayı da çekemiyorum. Ve kolay videolar olursa iyi olur. Ha. Oldu işte. Şimdi ben neyle başlasam? Saçla mı başlasam? Saçı en son yapacağım çünkü böyle yapacağım. Geldim. Şöyle Nivea'nın yüz yıkama köpüğü bayağı kirlenmiş. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Sivilceli yerleri bayağı etkili olur. Bir bekleyin, ben geleceğim. Evet geldim. Anneme bir şey demem lazımdı. Şöyle hiç sıkamıyorum da abi, nasıl bir şansa. Şöyle lakır lakır fazla fazla gelir. Şimdi videodayım ya, gelmiyor. Ben bir yüzümü yıkayayım. Biraz bekleyeceksiniz galiba beni. Olmuş mu? Biraz daha şöyle yapmam lazım. Şu koyayım. Biraz daha şuralarımı yapıyorum çünkü böyle göremiyorum bir yandan. Gözümü kapatıyorum çünkü gözüme gelir diye. Bu arada bu sivilceler bayağı iyi çünkü ben mesela yapıyorum böyle. Bu aralar sivilcelerim gitmeye biraz başladı çünkü bu arada sivilcem çıkmaya başladı. Çok sıkıntı. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Bakayım, aynen olmuş. Gözümü de tam sileyim. Şunu da kapatayım ve yerine koyayım. Şimdi dudaklarım benim acayip kuruyor. O yüzden şöyle bir lip balm sürüyorum. Bu da Be Beauty'nin vanilyalısından.
Ben çok böyle yaptım. Şimdi ise bir nevi vazelini süreceğiz. Ben bunu bir kere kaşlarıma sürmüştüm, hiçbir şey olmamıştı. Ben vazelini daha çok ellerime kullanıyorum. Çünkü ellerim benim böyle kütür kütür. Kütür kütür dedim, böyle herkesin elleri gibi değil. O yüzden çok az şöyle sürerim. Ne oluyoruz ya? Buralarda bir şey oldu. Elime sürecektim ben de. Şurada bir şey var. Falan yapıyormuşum. Ha, şimdi ne yapacağım? Bir saniye. Bakalım. Nivea Soft'un normal kremini kullanacağım. Bu krem gerçekten çok güzel. Ben bir ara bitirmiştim. Bitirmiştim dedim. Bir ara acayip kullanıyorum öyle. Tam 2020'nin sonlarındaydık falan. Acayip bir şekilde kullanıyordum neden sizce. Ben maske şeyler yapıyorum. Ne saçma saçma şeyler yapıyordum. Niye ben de bilmiyorum. Biraz daha sıkayım. Şunu da şöyle kapatayım. Koyayım. Size de bir yerden onları koyarken konuşmaya çalışıyorum. Biraz fazla krem oldu, elimi yıkayacağım galiba. Falan yapıyormuşum. Bu arada çok daha fazla videomuz olunca şey istiyor musunuz? Nasıl desem, eski videolarıma bakıyorum. Ne oluyor ya? Sesler geliyor. Ben korkmaya başladım. Evde tek değilim vardı. Ama gene ne oluyor ya? Çünkü belki bir ara annem gelecekti. Ne şimdi ne yapacağım? Ben dişlerimi yapacağım. Dişlerimi de fırçalayayım. Benim dişlerim ne kadar fırçalansa da beyazlamıyor. Böyle bir özelliği var. Ben Colgate kullanıyorum. Sıkılmıyor da. İçinde bunun tamamen hava var. Normalde istediğim kadar sıkılır. Şöyle.
Bu videoda siz bekletmek dışında bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Ve son olarak saçlarımı tarayacağım. Çünkü sabah okula gidiyorum ve okula giderken taraması kolay olsun diye. Sonra toplaması nasıl olur? Ben toplamayı da bilmiyorum. Nasıl bir şans. Üçüncü düğümü nedense atamadım. Zaten ben çok deli uyuduğum için o saç gene dağılıyor. Tarağım mor bu da. Ben Unibaby'nin saç spreyini kullanıyorum. Gerçekten çok etkili. Ben bunu bazen saç düzleştirici olarak da kullanıyorum. Etkisi var gerçekten. Ben nedense saçımın taranmasını hiç sevmem. Sırf bu video için. Normalde hiç taramam. Sırf bu video için. Uzun zamandır uzun video pek atamıyorum yani. Pek daha çok videolarım kısa oluyordu. Ben de o yüzden uzun video. Yarın bunu edit yapılacak. Akşam da atılacak. Ben saçımı tarayıncaki halimi hiç sevmiyorum nedense. Derse sıkılınca çizdiklerim böyle. Bu arada ders vlogu ister misiniz? Yapabilirim. <laughs> Şu uçları bayağı zor oluyor. Uçlarına birazdan sıkacağım normal olarak. Birazdan toplayacağım bunu da. Şunu şöyle koyayım. Ne oluyoruz? Uçlarına şimdi bunu sıkacağız. Ve şimdi bunu toplayacağız. Ama şu an toplamam çünkü anneme tarlayacağım. Nedense yapamıyorum. Neyse o zaman görüşmek üzere. Şöyle dur. Özür sözü. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.